Hih, turuncu karıştı. Karıştırma, yeşiller benim.
Sana veriyorum.
Tamam. Sen turuncuları al.
Sen de bana turuncuları ver.
Ben yeşilleri alınca zaten turuncular kalacak ama biraz acele etmelisin. Sen yavaş yapıyorsun.
Göğüs kupu diye bir şey vardır.
Bak bak bak.
Bu dikişin şuradan bitmesi gerekiyordu. Direkt bunu kavrayıp bunun da direkt bele inmesi gerekiyordu.
Ay! Turuncu karıştı.
Eğer öyle gelse ben bunu çok beğendim.
Hadi.
Benim çok oldu.
Eğer öyle
Benim evet, sen çok topladın ha.
Benim için tamdı. Çünkü benim en sevdiğim elbiseler. Ama tabii ki hazır bir elbise imkanlar doğrultusunda bunu bulmuşsun. Ben elbiseyi Ama bu şekilde olsaydı emin ol Kemal
Evet. Sonra da bunları pilav yapalım, yiyelim.
Yani
Pilav yapmayacağız gibi.
Niye? Yeşil mercimekli bulgur pilavı yapalım. Çok da güzel olur, yeriz akşama.
Bir kere küçük ve dar.
Olur mu?
Yani dar
Benim de turuncular da.
Turuncudan da çorba yapabiliriz.
Hayır.
Kırmızı mercimek çorbası.
Çorba yapmayacağız. Anne.
Mercimek köftesi de yapabiliriz.
Mercimek köftesi diyor.
Sevdim ben.
Hadi ayır.
Söylediğim halini hayal ettiğim
Ayıralım ki karışmasın.
Evet, karışmış.
Bak benimkine.
Sen çok topladın ha.
Çok şık duruyor. Aynen öyle.
Ben de seni sevdim. Elbiseni sevdim. Bir tek dediği gibi Gülşah şu yani şu çizgilerin göğsü tam olsun.
Bundan sonra pilav yaparken seni çağıracağım. Gel taşlarını ayıkla.
Gülşah söyledi. Ben